Akşam pizzacı.
Sürekli hamur işi yiyoruz. Hamur abinden çıkıyorum sanki. Rejimdeyim ben.
E ne yapalım? Hep aynı şeyleri yapıyoruz zaten. Pişpirik mi oynayalım?
Dün oynadık ya. Uf, saç uçlarım da kırıldı. Kestirince de buklesi gidiyor. Yaman bir çelişki değil mi?
Evet. Büyük ikilem.
İstediğim ayakkabıdan da yok. Platform kalkıyormuş dediler. Yastayım.
Başın sağ olsun. Hangi platform?
İnsan hakları platformu. Ya yirmi santim topuk giyebilme hakkım elimden alınıyor. Nereye başvuracağım?
Ha?
Ya platform topuğun modası geçmiş. Halbuki skinny pantolonla platform topuk ayrılmaz bir çifttir değil mi ama?
Zerrin, göğüslerim çıkıyor şu an. Ay nefes alamıyorum kadın muhabbetinden.
Ne haberler dostum?
İyi. Restoran batmış, hayırlı olsun. Dizi nasıl gidiyor? Oh iyi süper maşallah haydi.
Derbiyi burada seyredeceğim. Hah, katılır mısın?
Maç. Erkek erkeğe futbol. Hadi ya.
Sonra bir şeyler içeriz. Bu ara Cihangir'e balık akını var. Sosyalleşiriz.
Bünyamin asosyal. Ben de sağır değilim. Aa, dur bakayım. Kim çağırıyor abi ya? Sanırım yalnızlığın seni çağırıyor.
Ya Zerrin bırak biraz erkek muhabbetine gireyim. Hep senden geziyorum ya.
Şşt! Aa, bak! Herkes sana bakıyor. <gasps> Ne ayıp diyor.
<laughs> Mesela bir gün Bora'yla maç izlemiştik. Ne güzeldi. Sonra bir gün babam beni atış poligonuna götürdü. Hiç unutamam. Üç gün sağır dolaşmıştım. Sonra benim kanka var ya.
Nurhayat.
Hayır ya Berk.
Ha, doksanlı yıllar.
<laughs> Onunla bilardo falan oynamıştık. <laughs> Oğlum var ya babadan aldık arabayı tamam mı akşam? Anızı bombastık böyle. <laughs> Hadi Zerrin benim hiç erkek kankam yok ya.
Çağataycız.
Ya herkes yapıyor ben niye yapamıyorum?
Şişt bakayım, akşam babana söylerim ha.
Anne misin kız mı sen?
Ee, ben senin hem anan, hem baban, hem sevgilin, hem de <laughs> yeni erkek kankanım.
Nasıl? Maç mı seyredeceğiz beraber?
Maçı bilordo, askerlik anısı full muamele. Beni birden memnun kalacaksın.
Yek ye.
Ya bebeğim şimdi abuk subuk sorular soracağım. Yok gol oldu mu? Kale hangisi oluyor falan. Maçın da tadı kaçacak ya.
Niye kale hangisi oluyor diyor?
Kadınsın.
Ama moron değilim Bünyamin.
Tatlım beceremezsin. Aynı lezzet olmaz. Futbol olayının bir dili var. Böyle erkek dili.
Ama ben her tür erkek muhabbeti yapabilirim gibi geliyor.
Nasıl yaparsın acaba? Nazlı nazili seni. Kuş dudakları büküp kalırsın öyle.
Oğlum benim elimden kaç yüz erkek müşteri geçiyor biliyor musun?
Efendim?
Terapist olarak. Erkek hasta yani. Ki biz onlara tıbbi kongreleri müşteri diyoruz. Çünkü hasta lafından rencide oluyoruz. Zira onlar bizim için hasta değil. Ruh hastası sadece.
Anlıyorum. Ya bak lak laka vurdun hemen maç başladı ya. Bak ana hatlarıyla iki tane takım, iki tane kale, iki tane de kaleci var tamam mı? Bir de top yuvarlak.
Sağ ol, çok faydalı oldu bunlar.
Ha buradan bir başla bakalım seyretmeye ne anlayacağım.
Sanırım...
Hemen sıkıldım diyorsun yani. Ha? <laughs>
Yok. Sanırım Beşiktaş Konyaspor maçındaki ilk on biriyle çıkıyor ki iyi saçım.
Evet ya. Doğru galiba.
Beşiktaş bu maçta ofansif hücum yaparsa bence golü bulur.
Tabii. E, ben de aynısını söyleyecektim sana zaten.
Fener'se ki kayıt gibi bir adam var elinde zaten ama esas savunmasıyla Emenike arasındaki mesafeyi daraltırsak kazanır.
Öyle mi diyorsun?
Lan! Kişisel oynama be yavrum. Bak Alper orada bekliyor.
Zerrin.
Bebeğim.
Offside ne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.